Dünyanın çeşitli yerlerinde meydana gelen terör saldırılarını resimlerine taşıdı. İslam karşıtlığını, düşmanlığını protesto etti. Artvin Çoruh Üniversitesi'nde görevli Kemal SAĞLAM, Şehitlerin Vahşi Çığlığı adını verdiği eserlerinde terörün gerçek yüzünü heykel ve yerleştirme sanatıyla resmediyor.
Tuvallerine tüm dünyada yaşanan terör olaylarını taşıdı. Terör üzerinden yapılan İslam düşmanlığını protesto etti. Artvin Çoruh Üniversitesi'nde görev yapan doktor araştırma görevlisi Kemal SAĞLAM dört yıldır çalışmalarını atölyesinde sürdürüyor.
on beş Temmuz'u birebir yapmaya çalıştım, detaylandırmaya çalıştım. Hem Ankara hem İstanbul, işte T R T'ye yapılan saldırı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılan saldırı, hepsini detaylandırıp işin aslını ortama, ortaya çıkarmaya çalıştım.
Şehitlerin Vahşi Çığlığı isimli on iki tabloda Paris'ten Filistin'e, Tokyo'dan Belçika'ya kadar terör saldırılarını konu aldı. Çalışmalarında heykel ve yerleştirme sanatını kullandı. Tablolarda Suriye'de yaşananlar da unutulmamış.
Merak ettim, Suriye hakkında yapılan bir tabloydu. Ve tablo tamamen her şey anlatılmıştı ve beni çok duygulandırmıştı. Oradaki yaşanan olaylardan ve halen devam edilen olaylardan.
Sanatçı eserlerini terör saldırısı yaşayan ülkelerde sergilemeyi hedefliyor.
Arkada görünen mavi olan yer.